Herkese merhaba. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere otuz yedinci rütbe beş beş yıldızlı hero'muzu göstereceğiz. Çarşamba günkü canlı yayınıma gelenler otuz yedinci rütbe beş hero'mu gördü bile. Şimdi de videoya atıyoruz. Evet, şöyle aşağıya inelim yavaş yavaş. Evet, işte burada arkadaşlar Scarlet Witch'in beş yıldızlısını bulduk. Nereden bulduğumu hemen göstereyim. İlave macerada biliyorsunuz çarşamba günü üçüncü haftayı oynadık. Şu destansı zorluğunda verdiği kristalden çıkardım arkadaşlar. Efsanevi parçalanmış kalp kristali, biliyorsunuz bunun içinden altı yıldızlı hero çıkmıyor. Ya dört yıldızlı ya beş yıldızlı şampiyon çıkıyor. Buradan Scarlet Witch'i çıkarmayı başardım. Valla şövalye k-, kristallerinden de hiçbir şey çıkartamadım arkadaşlar. Hep beş yıldızlı kopya. Ee, ç-, en fazla yani çıkardım. Onun dışında hep üç dört yıldız falan, altı yıldızlı hiç çıkaramadım. Neyse, konumuza dönelim. Şimdi ilk önce aylık macerada, sonra da Efsaneler Diyarı'nda göstereceğiz. Şövalye zorluğunun son bölümüne gireceğiz. Şimdi Scarlet Witch'imin maalesef kopya seviyesi otuz sekiz arkadaşlar. Kopyası kesinlikle iki yüz olması gereke-, gereken hero'lardan biri Scarlet Witch. Ee, süper yeteneğini biliyorsunuz. Her iki oyuncu içinde bir kritik vuruşun gerçekleştiği her seferinde Scarlet Witch yüzde otuz altı nokta sıfır iki şansla kaos büyüsünü tetikleyerek sıfır ile sekiz arası güçlendirme veya iptal etkisi yaratır diyor. Bunların ne olduğu tek tek yazıyor zaten. Outmain sitesinden bakabilirsiniz. Ya hiddet açar, hile, iyileşme açar, e, isabet açar, zırhlanma, zehir, iyileşme engeli falan bir sürü özellik açıyor. E, iki yüz kopya olduğunda bu şans yüzde doksana çıkıyor arkadaşlar. yüzde otuz altı olunca işte çok fazla mümkün olmuyor süper yeteneklerin tetiklemesi. Evet, şimdi kritik takımı yaptım. Daha çok kritik vursun diye bu Juggernaut takımını yaptım. Süper yeteneğimizi daha sık açabiliriz. Şövalye zorluğundaki çeşitli bir karoda çok işimize yarayabilecek bence Scarlet Witch arkadaşlar. Bu aylık macera zorluğunda, yani şövalye zorluğunun bu bölümünde gizli şevk var. Bir mistik saldırgan bir güç çubuğunu doldurduğu her defasında on beş saniye boyunca özel saldırı hasarını yüzde seksen arttıran bir adet pasif hüner kazanır diyor. Muhafız üzerinde yüklü bir adet takviyeyi etkisiz bırakmak tüm geçici pasif hünerleri sonu belirsiz olarak dönüştürür diyor. Maksimum beş set. Yani, e, tam, tam Scarlet Witch'lik arkadaşlar. Normal vuruşlarında çünkü iptal atıyor biliyorsunuz Scarlet Witch. Evet. Şimdi bir iki üç savaş deneyelim. Dövüş. Sonra Efsaneler Diyarı'nda hasarını test edelim. Ama dediğim gibi kopyası yüksek olmadığı için çok fazla etkisini gösteremeyeceğiz. Beta'da da deneyemiyorum çünkü daha beta'ya aktarılmadı. Ay sonunda, e, Hero kadrom beta'ya aktarılıyor. Ondan şimdilik böyle gösteriyorum. Mart ayına geldiğimizde full kopyalı halini de göstereceğim sizlere arkadaşlar. Evet, devamlı basınç ve gizli şef dediğimiz gibi. Devamlı basınç çok sinir bozucu bir karo. Pek Scarlet Witch'lik değil ama idare etmeye çalışacağız. Evet, şimdi karonun bir işlevini gösterelim. Üstümüze hüner alıyoruz biliyorsunuz. Üstümüzdeki hüner başına durdurulamazlarını kısıyor. Yani süresi azalıyor. Güç barı doldurmamız lazım önce hüner toplamamız için. Durdurulamaz olduğunda ona vurmayacağız maalesef. Çünkü sersem bağışı oluyor. Evet, bakın sersemle, sersemletmiştik onu ama kaldırdı.
Orada Scarlet Witch biraz e, nötrleşiyor. Etkisiz hale geliyor yani. Evet, bir L iki atalım. Evet, kritik vurmadı ama kritiksiz on sekiz K vurdu. Dikkat ederseniz. Evet, gücünü de çok güzel çalıyor. Evet, bir daha attık. doksan bir K geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hünerleri görüyor musunuz? Bir de böyle hiddet açsa, e, isabet açsa, kritik hasarını arttırsa düşünün nasıl vurur. Şu anda karo etkisiyle böyle vuruyor. Efsaneler diyarında da onu göstereceğiz zaten. Karosuz ne kadar böyle L bir yetmiş üç K vurdu gördüğünüz gibi. Şövalye zorluğu için çok ideal. dört yıldızı bile çok güzel iş yapar burada. Evet. Devam edelim. Birkaç kişi daha dövelim. Geldik Bayan Marvel'a. Bayan Marvel etki açmıyor. Pek şey olmayacaktır. Hiddeti bakayım ne zaman açıyordu. Tüm saldırılar diyor da, da dayak yediğinde demiyor. Muhtemelen Bayan Marvel'ın özelliklerini iptal edemeden oynayacağız. Deneyelim gene. Evet, korkak çıktı. <laughs> Evet, hüner gitmeden atalım. Evet, gene on sekiz K geldi. Vallahi kritik vurma ihtimalinin yüksek olması gerekiyor. Ah, bakın durdurulamazı bozduk şansa. Hiddet açtık. Hemen L ikimizi getirelim. İnşallah gücünü çalarız. Ki istediğimiz zaman olmaz o arkadaşlar maalesef. Evet, hiddet gidiyor maalesef. Heh, zalimlik geldi. Hemen atalım. üç hünerli. Ah, kritik vurmadı. Kritiksiz yirmi dört K arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz. Evet, kritik oranları mı düşürüldü? Ne oldu? Video çekiyorum diye inat yapıyorlar herhalde. Evet, L bir atalım. Evet, gene vurmadı. Hakikaten sanki kritik arttırıcısı yokmuş gibi. Evet, bir daha L bir atalım. Heh, şöyle otuz yedi K ne güzel kritik vuruyordu Medusa'da o kadar. İptal edince herhalde e, gaza geliyor Scarlet Witch böyle kritik vurmada. Evet, Mojo'ya geldik. Mojo pek uygun değil Scarlet Witch için. Yine de deneyelim. Sonuçta etki açıyor Scarlet Witch kendi üstünde. Mojo'nun e, aurası yani alanı aktifleştiği zaman çok kötü etkilenir. Görevleri yapmamaya çalışacağız.
Evet, özel saldırı kullan görevi verdi. Hı, güç kilidi ve zayıflık çok güzel. Şu anda özel saldırı kullanamıyorum. Ha, gene özel saldırı kullan dedi. Beklemek zorundayım. En azından şu üstümdeki özellik kalksın. Heh. Evet, üç tur bir özel saldırı kullan diyor. Hadi kullanalım. Heh, iki bozma yedik. üç kere aynı görevi verdi. Yorum sizin. Evet, devam ediyoruz. Yenileme açtı. Çok güzel. Bakın canı nasıl yeniliyor. dört yüz yirmi iki, dört yüz yirmi iki arkadaşlar. Gayet fazla. Evet, bir takviyeyi sonlandır dedi. Bekleyeceğiz. Bir darbeden sıyrıl. Tamam, siperle oynuyoruz yani. Heh, durdurulamazını bozduk ve güç çaldık. İyi. Güzel oldu bu. Hatta karoyu komple mi bozduk ama geri döner o. Heh, geri döndü. Gücünü çaldı. Oh, iki hiddet var. Vur bir kritik. Abi. O orada kritik vursa ne güzel hasar verirdi biliyor musunuz? kırk K vurdu. Kritiksiz. Gördünüz arkadaşlar. Üstüme de dört bozma aldım. Tam o sırada alanını açtı çünkü. Hemen çabuk çabuk. Oh, yüz on dokuz K geldi arkadaşlar. Çok güzel canını yeniliyor gördüğünüz gibi. Dayanıklılığı güzel oluyor bu sayede. Bir de Nova'yı gösterelim. Sonra Efsaneler Diyarı'na geçelim. Evet, Nova da hiddet basıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Mesafe başına da e, yüz, yüz olunca hem engellenemez hem de gerçek saldırma açıyordu. Öyle bir şey. Hı. İptal edecek bir etki nihayet. Oh, gene iyileşme açtık. Çok güzel can yeniliyor valla. Evet, durdurulamazı L ikimizle bozduk. elli altı K geldi. Ah, bir de hiddeti falan olacak arkadaşlar. Evet, düz vuruşları çok güzel iptal atıyor valla. üç, üç inlerimiz var. Sersemlettik. Aynaya geri çekildim. Heh, tamam. Güzelinden bir doksan bir K geldi. Bir de aslında Scarlet Witch daha çok ustalıklar açık oynanır arkadaşlar. Özel saldırı ikisi tek atıyor genelde çünkü böyle durumlarda ama e, çok fazla atmamız gerekirse kendi kendini de öldürür. Evet, gördüğünüz gibi bu karo da çok güzel gidiyor arkadaşlar. Bir de Efsaneler Diyarı'nda kaç kış askerini kaç vuruşta indirecek ona bakalım. Sonra da videoyu bitirelim.
Evet. Zaman kalırsa Kaptan Marvel'a da girerim. Aynı takımı kullanacağım. Bu sadece kritik ihtimalini arttırmak için arkadaşlar. Sonuçta e, Scarlet Witch'iniz iki yüz kopyaysa her kritik vurduğunda çoğunlukla etkilerini açacaktır. Hiç böyle bir takıma ihtiyacınız olmayacak. Tek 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 başına yetecektir Scarlet Witch öyle durumda. Evet, bakalım Scarlet Witch'in Kış Askerini kaç komboda aldı arkadaşlar? Her savaş her değişir. Her yeni girdiğinizde değişir bu. Açacağı etkilere bağlı bu. Hiddeti, zalimliği çok açarsa, L ikisindeki kritiği onlar açıkken vurursa tamamen azaltır combo gereksinimini. Evet, L ikim geldi bile. Atayım. on altı K vuruyor gördüğünüz gibi. Tek başınayken. Çok az. Yine fena değil ama az. Scarlet Witch'e göre. Şimdi ben dört yıldızlı beş ellisini getirsem arkadaşlar o çok daha fazla etki açıp daha fazla hasar verebilir. Ama abartmadan. O kadar da çok vermez. Evet, gördüğünüz gibi yüzde otuz, otuz beş gibi bir ihtimal olduğu için süper yeteneğimiz şu anda hiç etkilerini açmıyor. Bir de duruma göre daha çok arkadaşlar. Kış askerinin karşısında açma, yani özellik açma ihtimali biraz daha az. Duruma göre açıyor çünkü o. Bir de özelliklerini atıyorum. Takviye iptal ederken falan duruma göre değişiyor. Bunun mekanizmasını az çok anlamıyorum zaten. Neye göre açıyor? Duruma göre değişiyor. Kış askerinde etki yok, bir şey yok. Ondan pek bir şey yapmıyor. Ama ben hatırlıyorum böyle dört yıldızlı Scarlet Witch kullanırken neler neler açıyordu kış askerine karşı. Evet, kritik çok vuruyor gördüğünüz gibi ama etkileri nadiren açıyor. Hiddet geldi. Hiddet de çok kısa sürüyor. Biraz daha uzun sürse <coughs> güzel olurdu. Evet, yenileme geldi. Yenilemesi çok güzel hakikaten. Bir de bunu iki üç kere açtığını düşünsenize arda arda. Nasıl canını yeniler? Wolverine gibi olur adeta. Hücresel yenilenme yapan Scarlet Witch gibi. Scarlet Witch'in bir kötü yanı var. L ikiniz dolduğunda güç çalma yaparsa hop bir anda L üçünüz geliyor. L üçünüzü atıyorsunuz. Tehlikeli bir durum olabilir o zamanlar falan. Böyle yanlışlıkla rakibin L üçünü doldurabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi etki hiç açamıyor. Hı, yirmi yedi K geldi. Hiddet açtı çünkü. Hiddet açınca çok güzel hasar veriyor. İkinci hiddet geldi. Ah, şimdi L ikim olacaktı. Bakın çok arttırıyor hasarını bu hiddetli arkadaşlar. Güç çalma geldi. yirmi yedi K. Gene güç çaldı. Gene L ikimiz doldu. Gene güç çaldı ve L, az önce dediğim senaryo oldu arkadaşlar. L üçümüz doldu. Scarlet Witch'in kötü bir yanı arkadaşlar, neyi ne zaman yapacağı bilinmemesi. Atıyorum siz Hyperion'a girseniz, güç basan yani Sille Karos'una girseniz, güç çalmaya ihtiyacınız olsa bunu ne zaman yapacağı belli olmaz. Ama e, öyle bir durumda arkadaşlar çok güç çalıyor diye biliyorum ben Scarlet Witch. Ama ne zaman çalacağı belli olmuyor. Duruma göre çünkü özelliklerini aktifleştiriyor Scarlet Witch. O an ne gerekliyse onu yapıyor galiba. Veya böyle bir şey de olmayabilir arkadaşlar. Bakın iyileşme açtı. Canım fullken iyileşme açıyor.
Evet. Hep kritik vuruyor valla. L ikisinin kritik vurma ihtimali çok yüksek biliyorsunuz. L birin de yüksek. L ikinin daha yüksek ama. Ama artık e, çok fazla vuruş oldu arkadaşlar. Evet, ilk dayağımızı yedik. Biliyorsunuz dayak yediğinde farklı şeyler açıyor. Oh, iki zalimlik aldık ama kritik vuramadık. Şansa bak. Hemen bir güç çalsa da L bir atsak. Evet, zayıflık da, ay, sersemletme de olur. Birine yetişir mi? Yetişmedi, yok. Bu hiddet ve zalimlikleri de hep L ikim yokken açıyor. Evet, iyileşmeyle zalimlik geldi şimdi. Bir tane daha açar mı diye bekledim, açmadı. Bu da bloğa vuruyor. Hemen atalım. yirmi yedi K. Güzel. Evet, L ikimiz doldu gene. Atalım. yirmi K geldi. Tabii suikastçı ustalığı aktifleşti. Evet, sekiz bin altı yüz on dokuz çok iyi. Ve indirdik. Bakalım kaç vuruş sürmüş. Evet, iki yüz yirmi dokuz fazla arkadaşlar. iki yüz yirmi dokuz vuruş Scarlet Witch'e göre çok fazla ama dediğim gibi eğer kopyası son seviye olursa arkadaşlar bu çok düşük rakamlara düşebilir. Sayıları daha doğrusu. Bir de sınıf avantajıyla oynayalım bakalım fark edecek mi? Sonra da sonlandıralım. Evet, canı çok düşük. Kırılgan biraz arkadaşlar. Ama iyileşmesi onu dayanıklı yapıyor gene de. Az canla bir yere girseniz, blok yapmadan oynaya oynaya iyileşme açsanız canını çok güzel yeniler. Evet, sersemletmeyi bizim atmamız gerekiyordu. Hatta bakın iyileşme engeli aldı üstüne. Dayak yediğimizde atıyor bunu sadece. Biz vurarak ona iyileşme engeli atamayız. Zehir, iyileşme engeli, iki, iki tarafında gücünün boşalması, sonra Scarlet Witch'in zırhlanma veya güç, güç doldurma açması falan, bunların hiçbirini vurarak yapamıyor arkadaşlar. Dayak yerken açıyor bunları maalesef. Ayrıca garip bir şekilde rakibin üstüne hiddet de veriyor arkadaşlar dayak yerken. Herhalde Scarlet Witch iptal etsin diye veriyor bunu. Ama vururken verse daha güzel olurdu bence. Evet, yirmi iki K sınıf avantajından ötürü on altı K değil yirmi iki K vuruyor Kaptan Marvel klasiğe. Bu zayıflıkları da güzel ha. Çok az vuruyor bu kadar zayıflık alınca üstüne çünkü rakip. Yine iyileşme açtık. İyileşmesi eskiden oh iki tane açtık. Bakalım ne kadar yenileyecek. Dayak yiyelim. Evet, sekiz yüz kırk üç gördüm arkadaşlar. Hemen fullledi canını gördüğünüz gibi. Tabi bu esnada üstümüzde iki tane <laughs> zalimlik vardı. Heh, hiddet aldık. O esnada kritik vursak çok daha fazla vurabilirdik. Ama hiddetleri çok iyi. Böyle üç dört tane hiddet açısı verdiği hasarı hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Deli gibi hasar veriyor valla. Evet, bir zayıflık daha verdik.
Sen havaya özel saldırı atmaya devam et. <laughs> Oh, hem hiddet hem zalimlik. Bakalım yakalayabilecek miyiz L ikiyi, pek sanmıyorum. Heh, yakaladık yakaladık tamam. Vur bir kritik. kırk dört K geldi. Tabi bunlar aslında düşük arkadaşlar. Scarlet Witch çok daha fazla hasar verebilir. Böyle ustalık açık kullandığınızı düşünsenize. İşte C C P M'e dahil edildiğinde arkadaşlar, yani beta'ya dahil edildiğinde ustalıklar açık bir şekilde full kopya deneyeceğim direkt. Ne kadar hasar verecek çok merak ediyorum ben de. Karate Mike'ın öyle videosu vardı gerçi, izlemiştim. Deli gibi hasar veriyordu. Ama kendimizin denemesi de ayrı bir zevk. Evet, az bir şey kaldı. Şimdi şu soruya da cevap vereyim. Neden bunu R beşe attık arkadaşlar? Aslında gerek yok tabii ki. Scarlet Witch'ten, yani Scarlet Witch yerine tercih edilecek bir sürü hero var. Mesela Clairvoyant Scarlet Witch'ten çok daha iyi. Ondan sonra Doktor Doom zaten en iyisi. Üstün Simbiyot falan. Bunların hepsi Scarlet Witch'ten önce gelebilir. Ama e, çeşitli yerlerde arkadaşlar Scarlet Witch'in yine de üstünlüğü olabilir. Atıyorum normal vuruşlarda rakibi iptal etmesi Clairvoyant'ın sınırlı. Rakip bağışık, yani rakibin bağışıklığı yoksa Clairvoyant bir yerden sonra onu yapamaz. Ama Scarlet Witch hep yapabilir. Evet, yirmi altı K vurup indirdik bakalım. Kaç darbe? yüz yetmiş. Eh, eh diyorum. İyi değil tabi. Evet. Ondan sonra az önce şövalye macerasında gösterdiğim gibi arkadaşlar çok faydalı olabilir. Scarlet Witch orada tek başına gitti o yolu gördüğünüz gibi. Tabi Mojo için pek uygun değil de diğerlerini çok rahat alırdı. Dayanıklılığı güzel. Siz de beş yıldızlısını yakalarsanız çekinmeden uyandırıp R beşe atın derim ama iki yüz kopya yapılması şart. Ben şimdi gelecek olan yeni taşları falan hep Scarlet Witch'e basacağım. Zaten beş yıldızlı bastığım başka kimse yok şu anda. Öyle. Scarlet Witch'imiz hayırlı olsun arkadaşlar. Bu hero hakkında sorularınız varsa bekliyorum. Bu videomun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere derken yükleniyor da kaldı oyun. <laughs> Evet.